Herkese merhaba. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türkiye'nin dijital alışkanlıklarına dair önemli veriler paylaştı. Bakan Uraloğlu'nun açıklamaları, Türkiye'nin internet ve sosyal medya kullanımında dünya ortalamalarını nasıl aştığını gözler önüne seriyor. Türkiye'de internet kullanıcılarının oranı yüzde seksen altı buçuk ile dünya ortalamasının çok üzerinde. Günlük internette geçirilen süre ise tam yedi saat. Sosyal medya kullanımına gelince Türkiye'deki aktif kullanıcılar nüfusun yüzde altmış beş nokta yedisine denk geliyor. Dünya genelinde internet kullanıcıları sosyal medyada ortalama iki saat on dokuz dakika geçirirken Türkiye'de bu süre iki saat otuz yedi dakika. Ayrıca Türk kullanıcılar aylık ortalama yedi buçuk farklı sosyal medya platformu ile yüzde altı nokta sekiz olan dünya ortalamasını geride bırakıyor. Türkiye'de bazı sosyal medya platformlarının kullanıcı sayıları azalırken bazıları yükselişte. X platformu, eski adıyla Twitter. Kullanıcı sayısı yüzde on dört virgül iki azalarak on dokuz buçuk milyona düştü. Instagram yüzde beş azalarak elli üç nokta sekiz milyon kullanıcıya geriledi. Facebook yüzde bir virgül üçlük bir düşüşle kullanıcı sayısı otuz dört nokta üç milyon oldu. TikTok yüzde dokuz virgül üç artışla kullanıcı sayısı otuz dokuz milyona ulaştı. Dünya genelinde en çok kullanıcısı bulunan sosyal medya platformu Facebook üç nokta yedi milyar. Ancak TikTok, Türkiye'de en fazla zaman geçirilen uygulama konumunda. Kullanıcılar aylık otuz saat otuz dokuz dakika harcıyor. Peki, online alışveriş ve mobil ödemeler konusunda ne durumdaymışız? Türkiye'de çevrim içi alışveriş yapan internet kullanıcılarının oranı yüzde elli yedi virgül dokuz ile dünya ortalamasını yüzde elli beş virgül iki aşıyor. Dijital içerik satın alma oranı ise yüzde altmış beş virgül dört ile dünya genelindeki seviyelere yakın. Ancak mobil ödeme kullanımında Türkiye dünya ortalamasının gerisinde yüzde on iki virgül bir. Bu durum Türkiye'de dijital ödeme alışkanlıklarının henüz gelişim aşamasında olduğunu gösteriyor. Dünya genelinde çevrim içi marka araştırmalarında en çok kullanılan araç arama motorları. Türkiye'de reklam engelleyici uygulama kullanım oranı yüzde otuz virgül dokuz, dünya genelinde ise yüzde otuz iki virgül üç. Bu oranlar markaların dijital reklamlara yatırım yaparken stratejik düşünmesi gerektiğini gösteriyor. Türkiye bu rakamlarla dijital dünyada öne çıkıyor. Türkiye, dijital platformlara olan ilgisiyle dünya çapında dikkat çeken bir ülke. Hem internet hem de sosyal medya kullanımında ortalamaları aşarak dijital dünyanın güçlü oyuncularından biri haline gelmiş durumda. Ancak sosyal medya platformları arasındaki kullanıcı değişimleri alışkanlıklarımızın hızla değiştiğini ortaya koyuyor. Eğer bu tarz içerikleri ilginç buluyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.